Sonra okumadır, eğitim yani. Eğitim eksikliği bayağı var.
Eğitim anlamında Batman'da büyük bir gelişme var zaten son yıllarda.
Var, o kadar değil yani. Zaten nüfus yavaş yavaş büyüyor. O niyetle eğitim az.
Batmanlı olarak dışarıya gittiğiniz zaman Batman denince insanlar nasıl bir tepki veriyorlar? Batman'ı nasıl biliyorlar?
Vallahi ne bileyim, ancak gelip görseler o şekilde anlaşılır.
Hani böyle doğu şehridir, taşra bir şehridir ya. Batman denince işte yine böyle doğuda taşra gelişmemiş bir şehir olarak biliyorlar. Ama Batman'a gelip gezdiğiniz zaman Batman çok farklı bir şehir. Gerçekten gelişen, sürekli yenilenen, Batman'ın şöyle diyorum ben, Doğu ve Güneydoğu'nun yükselen yıldızı. Değil mi?
Tabii Güneydoğu'nun Paris'i diyebiliriz.
Aynen öyle. Katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Herkes katılıyor abi.
Adam yine şov yapıyor.
Gel amca, gel bu tarafa, sen de bu tarafa gel, seninle de söyleşi yapalım. Nasıl Batman'da yaşam?
Valla Batman iyi. Allah onu daha şey etsin, şey etsin. Ben İstanbul'dayım.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
İstanbul'dan hayır Tilloluyum.
Batmanlı mısınız? Siirtlisiniz.
Siirt Tillo, Aydınlar.
Evet.
Şimdi Aydın.
Peki Batman'ın gelişmesini nasıl değerlendiriyor? Batman gelişiyor sürekli değil mi?
Yok gelişiyor.
Siirt geriliyor, Batman ilerliyor.
Yok Batman daha ilerliyor.
Geçmişte efendim Batman Siirt'e bağlı bir ilçeydi ama son yıllarda Batman